Antalya Kepez'de elektrikli sobadan çıktığı iddia edilen yangında bir daire tamamen yanarken evde yaşayan kişi son anda kendisini dışarı atarak kurtuldu. Yangın, dün saat yirmi otuz sıralarında Kepez Kültür Mahallesi üç bin sekiz yüz dokuz Sokak üzerinde bulunan dört katlı apartmanın ikinci katındaki dairede çıktı. İddiaya göre elektrikli sobanın fişe takılmasının ardından başlayan yangın kısa sürede tüm evi kapladı. Dumanları fark eden çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangında can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken daire tamamen kullanılamaz hale geldi. Evde yaşayan ve ismi öğrenilemeyen kişinin yangın sırasında kendisini dışarı atarak kurtulduğu öğrenildi. Polis ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı.